Adam çanak çiziyor. Bu şekilde ortadan başlıyor. Böyle. Başlanılan nokta kritik bir nokta değildi ki. Ne hareketin başlangıç noktası ne de güçlü bir direnç seviyesi. Sırf buradaki çanak şekli uyusun diye başlangıç noktasını buradan almış oldu. Çanak şekli oluşsun da istediğimiz seviyelere gitsin diye çizilmiş bir yapı. İstediğimiz yönde gitmesi için formasyonları eğip büküp kalıba uydurmayacağız. Eğer o anda sağlıklı bir yapı göremiyorsanız beklemeye devam edin. Zaten ideal kalıplar öyle hemen oluşmaz. Bazen o hafta bir işlem fırsatı dahi bulamayabilirsiniz.
KingTrade Akademi. kingtradeakademi.com.
Selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün adını sıkça duyduğumuz çanak formasyonu hakkında konuşacağız. Tıpkı fincan kulp formasyonu gibi piyasada çok yaygın olan ama bir o kadar da hatalı bilinen bir yapı. O zaman vakit kaybetmeden çanak formasyonu nasıl çizilir ve püf noktaları nelerdir? Buna bir bakalım. Önce hazırladığım doküman üzerinden göstereceğim. Çanağın bu şekilde düşen bir yapı, ardından yatay bir konsolidasyon ve yükseliş trendi şeklinde 3 kısmının tamamlanması gerekiyor. Burada çok fazla atlanılan nokta bu orta kısmın yatay olması. Püf noktalardan bir tanesi budur. Burada büyük mumlar istemeyiz. Yavaş hareket eden yatay bir birikim bölgesi istiyoruz. Eğer bu kısımda büyük mumlar varsa, fiyat çanağın üst kısmına kadar gidip tekrar geri geliyorsa bu formasyon çoğunlukla hedefine varmayacaktır. Çünkü daha kırılım gelmeden tüm gücünü harcamış oluyor. Haliyle daha sonra kırılım gelse bile hedefine ulaşmadan tekrardan çakılıyor. Bu ayrıntılar küçük gibi gözükse de formasyonun başarı oranını ciddi şekilde arttırıyor. Bunlar benim çok fazla sayıda backtest yaparak elde ettiğim bilgiler. Bir diğer önemli nokta formasyonun kabaca simetrik olması. Bu şart birçok formasyon için de geçerli. Formasyonu oluşturan dalgaların zamansal olarak orantılı olması gerekiyor. Hatta biz bunu Fibonacci zamansal analiz videosunda detaylı bir şekilde bahsetmiştik. İsteyenler o videoya bir göz atabilir. Çanağımızın tepe noktası, yani şu kısmı boyun çizgisi olarak isimlendirilir. Bu boyun çizgisini diğer formasyonlarda da görmüştük. Buranın kırılımını bekleriz. Bu nokta kırılmadan çanak formasyonunun oluşumu tamamlanmamıştır. Kırılım gelmeden herhangi bir pozisyon alamayız. Şimdi gelelim asıl hatanın yapıldığı kısma. Yapılan hataların %90'ı buna dikkat edilmediğinden oluyor. Ve forum sitelerinde hemen hemen çizilen her çanakta bunu görebilirsiniz. Bunu bir örnek üzerinden anlatacağım. Boyun çizgisi hareketin başlangıç noktası olmalı. Bakın burada düşen hareket buradan başlıyorsa biz burada eğer bir çanak arıyorsak çanağın başlangıç noktasını burası yapmamız gerekiyor. Bu şekilde bir çanak aramamız gerekiyor. Adam çanak çiziyor. Bu şekilde ortadan başlıyor. Böyle. Başlanılan nokta kritik bir nokta değildi ki. Ne hareketin başlangıç noktası ne de güçlü bir direnç seviyesi. Sırf buradaki çanak şekli uyusun diye başlangıç noktasını buradan almış oldu. Çanak şekli oluşsun da istediğimiz seviyelere gitsin diye çizilmiş bir yapı.
İstediğimiz yönde gitmesi için formasyonları eğip büküp kalıba uydurmayacağız. Eğer o anda sağlıklı bir yapı göremiyorsanız beklemeye devam edin. Zaten ideal kalıplar öyle hemen oluşmaz. Bazen o hafta bir işlem fırsatı dahi bulamayabilirsiniz. Burada bir çanak arıyorsak buradan başlamalıydık ve fiyat buraya kadar gelmeden bir çanak oluşmayacaktı. Bu şekilde mumun ortasından bir boyun çizgisi belirleyemeyiz. Bu seviyenin kritik bir seviye olması gerekiyor. Formasyonu bulduk. Peki nereden girmemiz lazım? Hedef için nasıl senaryolar düşünebiliriz? Buna bir bakalım. Önce geleneksel olarak kullanılan formasyon derinliği hedefine bakalım. Belirlediğimiz boyun çizgisinden çanağın dip kısmına kadar çekeceğiz. Bu şekilde derinlik ölçümümüzü yapıyoruz. Boyun çizgisi kırıldığında da bu kırılan yere ölçtüğümüz derinliği koyuyoruz. Bakın bu şekilde. Buradaki derinliği kırdığı yere eklemiş olduk. Bu hedef tam bir çanak derinliğinde olacaktır. Başarılı bir hedef yöntemidir. Ama ben bu hedefin öncesinde bir tane de hedef 1 belirliyorum. Bu hedefimde buradaki derinliğin 0.618 katı oluyor. Genelde buradaki çanak hedefi gelmediği durumlarda büyük çoğunluğu buradaki 0.618 hedefine gelir. Bu da epey test ettiğim çok kritik bir püf noktadır. Aynı şekilde diğer formasyonlarda da bu hedef yöntemini kullanıyorum. Ya da siz basit bir şekilde grafiğin sol tarafında güçlü bir direnç seviyesi varsa o seviyeleri de hedef olarak kullanabilirsiniz. Nereden gireceğimiz de çok önemli. Çünkü bu yapının buradaki boyun çizgisini kırıp tekrar aşağıya sarktığı varyantları var. Bu durumla çok fazla karşılaşmamak için mutlaka burada bir retest beklememiz gerekiyor. Buradaki boyun çizgisinin üstüne attı diye hemen işleme girersek fake bir kırılım geldiğinde doğrudan stop oluruz. Yine bu da kritik bir nokta. Yani bu direnç olan boyun çizgisi kırılıp destek noktasına dönüşmesi gerekiyor. Bu örnekte olduğu gibi genelde derinlik hedefi geldikten sonra piyasa düzeltmeye girer. Grafiği oynatalım. Bakın bu şekilde derinlik hedefi gelmiş. Ardından piyasa düzeltmeye girmiş. Şimdi piyasadan birkaç örnek göstereceğim. Şu kısma baktığımızda orta kısım istediğimiz gibi yatay değil. O yüzden bu yapılar biraz daha güvensiz olacaktır. Şunu da ekleyelim. Eğer buradaki boyun çizgisi kırılmaz ve fiyat daha küçük bir çanak yaparsa bu da fincan kulp dediğimiz formasyona giriyor. Onun da detaylarına önümüzdeki videolarda değineceğiz. Grafiği oynatalım. Bakın burada kırılım gelmemiş. Fiyat daha küçük bir çanak yapmış. Yani fincan kulp formasyonu oluştuktan sonra hedeflerine varmış. Ve burada yine aynı şekilde bu çanak hedefi geldikten sonra piyasa düzeltmeye girmiş. Bakın grafiğin devamında bu hedef geldikten sonra pembe alana kadar geri çekiliyor ve bu pembe alandan alıcı bulup tekrardan yukarı yükseliyor. Bu pembe alan neresiydi? Bizim boyun çizgimizdi. Boyun çizgileri bizim için güçlü birer destek direnç noktalarıdır. Bakın bu da bir Adem Havva formasyonu. Henüz bu formasyonu öğrenmedik ama bu formasyonun da içinde bu şekilde bir çanak yapısı ararız. Bakın buradaki çanak nispeten yatay bir hareket. Grafiği oynatalım. Bu da güzel bir şekilde hedefine ulaşmış. Bu grafiğe baktığımızda da yine çanak formasyonu tek seferde kırılımı getirememiş ve daha küçük bir çanak yapmış. Yani kırılım fincan kulp formasyonundan sonra oluşmuş. Bakın burada kırılım geldiğinde bir işlem almadık. Retest'e geldiğinde bir dönüş arıyoruz. Grafiği oynatalım. Bakın burada belirlediğimiz boyun çizgisinin nasıl milimetrik çalıştığına bakın. Neredeyse hiçbir zaman altına sarkmamış. Sürekli bu kısımdan alıcı bulmuş. Çanağın en başarılı örnekleri bence trend devam şeklinde olanları.
Yani en tepede oluşan bir çanak yapısı bu şekilde en tepede oluştuğu için de sol tarafında bir direnç olmuyor. Kırılım geldikten sonra da çok hızlı bir şekilde yükselmeye devam ediyor. Az önce dokümanda gösterdiğim Tron grafiğiydi. Onda da aynı şekilde tepede oluşmuştu. Hedefine ulaştıktan sonra da geri dönmüştü. Ancak bu örnekte geri dönmeyip güçlü yükseliş trendine devam edecek. Bakın burada retestimiz tamamlanıyor. Ardından yükselmeye devam ediyor ve epey yükseliyor. Buradaki çanak yapısını 5'e katlamış oldu. Bu yapının bu kadar güçlü yükselmesinin sebeplerinden biri bence buradaki birikim bölgesi. Burada dinlenmiş bir hareket var ve kırılım geldikten sonra da bir volkanın patlaması gibi güçlü bir şekilde yükseliyor. Ve neredeyse buradaki bir tane mum çanağın derinliği kadar. Yani patlaması bu kadar güçlü oluyor. Bir de bu yapının tersi var. Ters çanak formasyonu. Değişen hiçbir şey yok. Aynı şartları ters grafikte arayacaksınız. O zaman videonun ödevi ve sorusu gelsin. Siz de kendiniz istediğiniz piyasada 10 tane çanak formasyonu bulun ve bu bulduğunuz örnekleri mutlaka eğitim grubumuza kontrol ettirin. Bu şekilde üstüne koya koya teknik analiz bilginizi genişletmeye çalışın. Ayrıca gruba aklınıza takılan diğer soruları da sorabilirsiniz. O zaman videonun sorusu gelsin. Burada bir çanak formasyonu çizilmiş ama yapılan hatalar var. Ve bunu çizen kişi muhtemelen buradaki boyun çizgisi kırıldıktan sonra işleme girecek. Bu yanlış çizim yüzünden stop olacak. Cevabınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.